Antalya'da beslediği kedilerin ayrı tarihlerde iki kez demir korkuluklara asıldığını görünce gözyaşlarına boğulan genç kadın, bu sefer diğer kedileri beslemeye geldiği sırada bir apartman sakiniyle tartışma yaşadı. Kedilerin beslendiği alanda çevrenin kirlendiği gerekçesiyle çıkan tartışma, genç kadının cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ne yapacaksınız?
Ne yapacaksın? Ha?
Şşş, hey! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çekiyorum tabii. Ne yapıyorsun sen ya?
Çekiyorsan ben de başlıyorum. Çekiyor musun? Ne yapacağım?
Murat hayır.
Sizin pisliğinizi burada biz temizliyoruz.
Şşş.
Bir daha dokun hadi.
Şu anda sosyal medyaya bak sizi nasıl veriyorum. Kedi için ne yapıyorlar görüyor musun? Kedi beslememize engel olanlar işte bunlar. Bunların hepsini ifşa edeceğim. Arkadaşıma saldırıyorlar şu anda.
Bunlar problem ne? Seninle ilgili problem.
Saldırıyorsunuz. Şu anda şikayet de edeceğiz.
Olabilir.
Kedi basılmış daha yeni cuma günü.
Biz burayı silip süpüren biziz.
Bizim üstümüze geliyorlar görüyor musunuz?
Temizleyen biziz burayı.
Bütün sosyal medyada yayın arkadaşlar bunları.
Yalan, yalan haber.
Ha yalan haber. Çektim ki.
O kutular mı rahatsız ediyor?
Ha, asla pislik değil. Bakın. Pislik dedikleri yere bakar mısınız? Bakın her gün temizliyorum ben burayı. Bu mu pislik?
Muratpaşa ilçesi Üçgen Mahallesi'nde meydana gelen olaylarda, sokak kedilerini besleyen hayvansever Tuğba Yurttaş'ın iki kedisi farklı tarihlerde apartmanın zemin katındaki dairenin demir korkuluklarına asıldı. Kedilerinin cansız bedeniyle karşılaşan Yurttaş, gözyaşlarına boğulup, polis ekiplerinden yardım istemiş, şüphelendiği bazı kişilerin olduğunu da belirterek kendisine gözdağı verildiğini iddia etmişti. Bugün ise son olayın gerçekleştiği adreste diğer kedilerini beslemeye bir arkadaşıyla beraber giden Yurttaş, iddiaya göre apartman sakini bir vatandaşın tepkisiyle karşılaştı. Tepki sonrası Yurttaş cep telefonu kamerasıyla kayda girdi. Apartman sakinin, kedileri ben çok seviyorum ama bu rezillik. Bu kadar pislik olmaz. Çevreyi kirletiyorsunuz sözlerinin ardından tartışma alevlendi. Yurttaş ise, bu sözlere, asıl biz sizin pisliğinizi temizliyoruz, şeklinde karşılık verdi. Bunun üzerine apartman sakini Yurttaş'ın arkadaşını eliyle itti. O anlarsa Yurttaş'ın cep telefonu kamerasına yansıdı.
Ha?
Şş, hey! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çekiyorum tabii. Ne yapıyorsun sen ya?
Çekiyorsan ben de başlıyorum. Çekiyor musun? Ne yapacağım?
Murat hayır.
Sizin pisliğinizi burada biz temizliyoruz.
Şşş.
Bir daha dokun hadi.
Şu anda sosyal medyaya bak sizi nasıl veriyorum. Kedi için ne yapıyorlar görüyor musun? Kedi beslememize engel olanlar işte bunlar. Bunların hepsini ifşa edeceğim. Arkadaşıma saldırıyorlar şu anda.